Merhaba arkadaşlar, bomba gibi videoyla birlikteyiz şu an. Ee, eşlerimiz soru soracak. Bilemeyen limon yiyecek. Limon yeme cezası hiç sevmem. Bunu sulu sulu iyi.
Yala kızım.
Hadi başlayalım.
Başlıyorum. Eşini, eşinizin sizde en sevmediği alışkanlık.
Bitti.
Göster. Evet.
Vurdum duymaz olmam.
Hayır. Seninki de osurmak yazıyor.
Osurmak.
Hayır. Anneminki tembellik.
Pislik.
Ee, Sema ablanınki geç kalması her yere.
Lan ben osuruyorum diye kızıyor bu hep bana.
Tamam. Hayır. Şey yapmak yok. Eşinizin en sevdiği mevsim. Ha pardon.
Yiyor muyuz şimdi?
Evet yiyorsunuz.
Kızım dur, sıra bendeymiş babacığım. <laughs> Bana bak.
Ay baba ne biçim emçikliyor.
Ya.
<laughs>
Oo, sen nasıl yiyorsun?
Kız sen nasıl yiyorsun onu?
<laughs> Devam.
Şimdi eşinizin en sevdiği mevsim. Limonu yiyin arkadaşlar.
Sonbahar yağışlı hava.
Hayır.
Yaz, annem beni seviyor.
Hayır. İkisi de ilkbahar.
Ya o bizi sallıyorsunuz ha.
O kağıda ben de bakabilir miyim?
Hayır.
Ötü lan.
<laughs>
Adam gibi ye şunu, adam gibi ye.
<laughs>
Ee, Sema abla bir de kış yazmış. Erhan abicim kış deseydin de olurdu.
Oh.
Eşinizin en sevdiği tatlı.
İğrenç. Trililçe. Cevizli baklava. Tatlı, evet bildim. Ben bildim.
Ekmek tatlısı.
Hayır baba. Hayır.
<laughs> Baklava ne de seviyor ya?
Baklava o da. Öf, uzatma.
Neyse tamam hadi.
bir sıfır.
Eşinizin en sevdiği müzik türü.
Bekle. He?
Evet.
Arabesk.
Hemen yazıyorum.
Arabesk.
Doğru, evet.
Sen ne anlatıyorsun?
Nostalji doksanlar.
Evet, doğru.
Oh be.
Kızım sen de mi yazacaksın?
Eşiniz sabah mı daha enerjik olur yoksa akşam mı?
Annen akşam geldi.
yedi yirmi dört.
Annen akşam geldi uyur, sabah daha enerjiktir.
<laughs>
Sen doğru bildin.
Kim doğru bildi?
Ben.
Tamam, sabah yazdım ben de.
Tamam, doğru.
Dur kızım, şuraya sabah yazalım. Görsünler.
Tamam, doğru.
Al sen de yaz.
Eşinizin en çok kullandığı kelime.
Mal.
<laughs> Bildi.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Genel olarak mı, bana karşı mı?
Sana karşı.
Bana karşı. Hemen yaşıyorum. Hayatım.
Hayır, e, kötü kelime olarak.
Kötü.
Kötü.
Hakaret.
Küfür.
Aynen.
Küfür etmez ki ya.
Ya küfür kadından kastım yok canım,
Hakaret.
Bilmiyorum. Ben
hakaret.
Yani sizin
ben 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 limonumu yalıyorum.
Kızdığı zaman kullandığı cümle.
geri
Kızdığı zaman kullandığı cümle anlamında.
Cevabı öğrenebilir miyim?
geri zekalı. <laughs>
<laughs> Tamam, güzelmiş, devam.
Aferin ya.
E, eşinizin alışverişte en çok neye para harcar? En
Yani
çok kolay.
Nescafe.
Peki.
<laughs> Gülsüm öyle kendine özel bir şey almaz ki.
Alışverişten kastımız ne yani şimdi bak. Çok değişik ve saçma sorular sormuşsunuz yani.
Şimdi Gülsüm kendine özel bir şey almaz.
E, alışverişte en çok neye para harcar?
Genelde ev, ev harcar.
Şimdi bak, kendisine alınan bir alışveriş mi? Ev için yapılan mı bir alışveriş mi?
Market. Market, ev olarak.
Ha, eve en çok gereksiz olarak mı, mecburiyet mi şimdi?
Ya en çok neye para harcar?
Sen de evet, ince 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 bu sorunun cevabını versinler daha iyi.
Amaç o zaten ya.
<laughs> Sorunun cevabı versinler daha iyi yani.
<laughs> Limon güzel.
Tamam. Ee, ben de limon içeyim.
Cevabı alayım.
Temizlik. İkisinin de.
Ulan asla tüm kadınlar onu yapıyor ki.
Bu sorular saçma.
Eşiniz en çok hangi konuda sabırsızdır?
Gülsüm her konuda.
Cevap veriyorum her konuda.
Doğru.
Gülsüm her konuda.
<laughs> Al kızım.
<laughs> Eşiniz evde en çok ne yapmayı sever?
Dur.
Uyumayı. <laughs> Uyumayı.
Kahve içmeyi.
Yanlış.
Ne?
İkinizinki de.
Ulan uyuyor.
Bir şeyler izlemek yazmışız.
O izleyemiyor ki, yatınca televizyonu açıyor, kafa koyar uyur gider yani.
Tele- televizyon yedi yirmi dört açık zaten. Bir limon ye limon.
Evet, yiyin.
Kızım limon yiyecek mi?
Ben ne kadar yedim, sen yediğine bak. Bu yemiyor ki.
Bak.
Erhan abi inciye yediriyor.
Aferin. Ben de yiyebilir miyim kızım?
Lan çocuğu mahvetti ya.
Şunu çevir de azıcık kızım da çıksın ya.
Şunu ve vallahi şunu çekek sadece var ya, dünya izlenir ha bak.
Asıl asıl çekilmesi gerekeni çekmedin. Heh?
Oğlum bu kız bizim daha cesur ha.
Ver kızım.
Sö- söylüyorum.
Ay.
Eşinizi en çok ne mutlu eder?
Ben. <laughs>
Para. Parası olması.
Yanlış ikisi de.
Hayır doğru aslında.
Doğru ne?
Gülsüm bir bazısı var ki mutlu oluyor genelde.
Susar mısın? Yanlış dediyse yanlış.
Senin işe girmen.
<laughs>
Ya bu geçici bir durum ama siz genel, genele geçin.
Hayır, hayır, hayır.
Ya şu an.
Ama şu an demiyorsunuz işte.
Erhan abi, Sema abla da yazmış ki çikolata alıp eve gelmesi. Hep ona çikolata almak.
Ayıp.
Limon güzelmiş.
Eşinizin en büyük hayali.
Borcumun bitmesi.
Araba tanıdı ev almak.
İkinizinki de yanlış. Araba almak ikisinin de.
Araba almadım da espri yaptım orada aslında, kaçırdınız orayı.
Neyse. Yediniz mi?
<laughs> Evet.
Eşinizin bir yere geç kalmasının sebebi ne?
Limon. Ben.
En son evden çıkması.
Kocaları yani siz. Tuvalete gidiyorsun ya babacığım.
Oğlum sen... Tamam.
<laughs> Detaya girmese miydin?
Tamam. Tamam.
Tamam, bitmiştir.